Biraz aşağı geç abi. Abi şu aşağı doğru istersen. Bekle. Hop kalktı. Salih abi. Robin de fermada aşağıda. Salih abi yaklaş. Salih abi Robin'e git, Robin'e. Kalktı mı?
Yok, köpek yatıyor.
Ha.
Aşağıdan geçeceğim istersen.
Tamam. Abi biraz daha yaklaş sen. Yok. Ya birden suratıma fırladı. Ne oldu? <laughs> Var ya kafama fırladı ya. Atamadım. Almış olabilir mi?
Derken sen varsın diye atamadım.
Ya at.
Burada attım.
Ben aşağıdayım ya. Aşağıdayım Salih abi.
Asya kap. Salih abi taş atıyorum. Pozisyon al Salih abi. Hop kalktı. Yok artık be. <laughs> Salih abi.
Bu ne lan böyle?
<laughs> Suratına vuracaktı kuş be. Bundan sonra sen alta geçiyorsun Salih abi.
Tamam fark etmez ya.
Dün ben de bu kadar kaçırdım. <laughs>
Ahmet. O da, orada mı fermuar? Yok. Şey yok, Asya yok.
Burada burada. Asya burada.
Nereye geçeyim?
Ben şuraya geçiyorum. Abi sen Robin'in sol üstüne geç. Biraz daha abi şu boşa geç. Şu boşluk var ya. Asya kap. Taş atıyorum abi. Robin kap. Hop. Aferin oğlum, getir.
Çok güzel.
Gel oğlum gel.
Bu sefer sana iyi pozisyon verdim.
Aynen öyle.
Yok yok. Asya'ya dedim oğlum değil mi?
Gel. Yo dişi ya. Ben Robinson. Gel. Aferin oğlum. Aferin kızım. Aferin kızım. Aferin kızım. Bunu kaçırmadık ama. <laughs>
Çantaya bir tane girdi ya, gerisi geldi.
Büyü bozuldu abi, tamamdır. <laughs> Salih abi sana bakıyor, yukarı bakıyor. Salih abi biraz yaklaş. Hop kalktı. Atamadın mı?
Yok. Tam şuradan geçerken kalktı.
Tüfeği kaldıramadım ya. Abi sen biraz aşağı geçsen daha iyi olur.
Ay ağacın dibine dikkat et.
Aşağı çıkayım mı?
Yo yo.
O da orada fermada.
Yok o partone de onu bırak. Asya kap.
Camın içinden çıkabilir bak.
Hop kalktı. Hop düştü. Tamam.
Çok güzel.
Gel gel. Kuş büyükmüş, ağızlayamadı kuş.
Güzel güzel.
Aferin kızım. Aferin kızım. Gel keselim bunu, ziyan etmeyelim. Asya fermada. Abi neredesin? Biraz daha öne geç. Öne geç, öne öne. Abi şotkamı aç.
Açık yeşil ışık ya.
Tamam. Hop. Aha.
Aldı aldı. Aldı, o düşecek. Düştü.
Düştü mü?
Düştü düştü.
Tamam. Asya gel.
Şeytanın bacağını kırdık ya.
Çift tetik ya. Onu çekiyorum çekiyorum patlamıyor.
Nerede?
Şurada kuş. Asya.
Ee, canlı bak.
Asya. Asya getir. Haydi.
Bu şey yapmadı, tırnak bırakmadı bak.
Haydi. Ne?
Tırnak bırakmadı.
Şey. Fişekle aç ya. Gel. Asya getir. Gel kızım. <laughs> Takıldı ya. Var bir sıkıntısı var lütfen. Asya gel. Gel.
Şeytanın bacağını kırdık en azından ya.
Gel kızım. Getir. Haydi. Gel. Hop. Al. Al. Şunu kes sen abi kuşu. Şey yo yo onu zorlama. Sen bunu kes.
Sen onu hallet.
Gerçi şeyini ben aldım. Nerede enjektör? Şurada enjektörde aralık var ya şurada.
He, oradan mı açıyor?
Takıldığı zaman buradan hop. Al.
Niye takıyor öyle?
Bilmiyorum ki ya yağsız. Bayağıdır fişek atıyoruz ya.
Kalktı abi, kalktı.
Buradayım, burada arkandayım.
Gördün mü?
Görmedim ki kuşu.
Kalktı. Görmedim arkamda olduğunu.
Görmedim vallahi.
Kalktı, o tarafa gitti.
Neyse şuradan devam et o zaman ya. Bir yerden rahat bir yerden alalım.
Ben de o taraftasın sandım. Bekle. Şşt, Star. Şşt, bekle Star.
Tavşan da olabilir.
İçeri mi giriyorsun? Aç kap. Kap. Hop kalk. Ulan nasıl kaçırdık o kuşu be?
Tüyü düştü ya.
Ha?
Tüyleri çıktı ya.
Aldı mı acaba?
Tüyleri döküldü ya.
Aldı o zaman. Tamam gel gel. Gel ver. Ver.
Al üstten geç istersen.
Salih abi ben yukarı çıkıyorum. Aşağı bakıyor. Aşağı parlayabilir. Salih abi biraz ileriden git. Salih abi biraz daha ileri git. Biraz daha ileri git. Aç al kendine. Hop.
Aldı sanki o ya. Aldı gibi abi o.
Düştü, ağacın dibine düştü.
Aldı değil mi?
Düştü. Tam ağaçlar içine doğru girdi.
O yine kalkabilir bak.
Uçtu ağacın dibine girdi. Bak fermaladı. Bir daha kalkabilir.
Hop. Gitti mi?
Gidiyor lan.
Nereye gitti?
Gidiyor gidiyor.
Nereye?
Açıkta gidiyor şu anda. Ama düşecek o hayvan, düşüyor. Dur bakayım. Bir dakika.
Nereye gitti?
Dur görüyorum.
Aa, köpekte ağzında.
Lan bir tane kuş var orada.
Hani?
Bak dur.
Getir.
Nereye girdi biliyor musun? Tam ırmağın kenarına indi. Irmağın içine girdi.
Ve bu kuş hangi kuş?
Bu başka o zaman bu kalkan. Bu demek ki kuş.
Allah Allah. Ha, o başka kuş olabilir.
O başka. O da nereye girdi biliyor musun?
Al.
Tam ırmağın kenarına girdi. Dur şunu keseyim.
Çünkü o hiç yaralı gibi kalkmadı o kuş.
Yok. Dur.
Ben onu yaralı bekliyorum, kalkmaz diye bekledim. Bu bizim kuş belli.
Bu bizim kuş.
<laughs>
Bu vurulan kuş.
Ulan aynı yer. Baktım köpek ağzına getiriyor. <laughs> Diyorum hangi kuş o? <laughs>
Ama tam gittiği yeri şu anda görüyorum biliyor musun? Namus.
İnerken bakalım onu o zaman.
Namussuz.